Bak, televizyonun içinde kurt var. İki gündür.
Ay, ne acıkmış bu.
Hı, derste.
Şimdi solucan bunun içine yuva yapmış.
Hı hı, Kurt, kurt o a, şey elma melmaların içinde böyle
Elma kurtları var ya, yeşil olan.
He, onlar.
kurtlar oluyor ya ondan.
Hı hı.
Hı, biz çok şaşırdık.
Tövbe yarabbim ya.
Biz söylüyoruz servis de. Televizyonu Ocak ayında aldık. Ondan sonra e, kurtçuğu da bir on beş gün önce fark ettik. Hani ben bir gün burada otur, izlerken oturuyordum. Ben toz olduğunu zannettim. Hatta kalkıp silecektim. Öyle kaldı, sonra çocuklar dedi anne bu toz mu ne mi? Sonra bu bizim kedimiz böyle patilemiş, böyle şey yapmış. Bakmışlar ki kurtçuk oynamaya başlamış. İşte öyle. Sonra servisi çağırdık. Servis geldi çıkardı. Servis yani önce çok şaşırdı. Hani çok ilginç, biz hiç böyle bir şeylerle karşılaşmadık diye. İşte hatta oradaki bayan yok siz yanlış görüyorsunuz. Toz falan dediler. Yok biz dedik yani yukarıdan biraz aşağıya hareket etti. Ondan sonra gelip bakınca onlar da çok şaşırdılar. Çıkardılar, içinde kozalak böyle yuva yapmış gibi. Kızlar alıp dışarıda çilek ekmiştik şöyle camın önüne. Onun üstüne koydular bir iki gün sonra baktık yok. Aşağı mı uçtu artık ne olduysa bir şey mi kelebek mi oldu bilmiyorum.